Herkese merhaba. Bu haftada sizlerle Koton mağazasını geziyoruz. Bu haftadaki lafımı bir türlü bırakamıyorum arkadaşlar. Bu videomda demek istemiştim. Çünkü 3 günde bir video yayınlıyoruz. Beni takip eden arkadaşlarım biliyordur. Evet, yine Koton harika, bomba gibi şeyler getirmişler. Vitrinleri çok güzel. Hepsine bayıldım. Hepsini tek tek inceleyeceğiz sizinle. O halde başlayalım. Bu şekilde bir aile kombinimiz bizi öncelikle karşılıyor. Bu baba kombininin fiyatı 169.98. Bu çocuk fiyatı, bu da annemizin fiyatı. Kaşesi gerçekten güzelmiş. Kemerine bayıldım özellikle bu kemer detayına. Kombin fiyatı da bu. Botlarda olay. O zaman gelin birlikte devam edelim. İlk önce şöyle tatlış bir elbise karşıladı bizi. Pudra pembesi. Muhtemelen bunlar da indirimde. O yüzden kışın kışın bu elbiseleri görüyoruz. <laughs> Evet, 39.99 sadece. Ve gerçekten çok tatlı bir pembiş elbise. Hemen şöyle daha geniş açıdan size göstermek istiyorum. Devam edelim. Bu arada arkadaşlar, bir arkadaşımız benden takı vitrini çekmemi istemiş. Fırsat bulmaya çalışacağım sizin için bugün de. Bu videomda olmasa da ayrıca da bir videonun içinde size takıları göstereceğim. Bu şekilde sarı bir elbise de var. Bence yazlık ürünleri kışın almak çok mantıklı çünkü inanılmaz uygun fiyatlara geliyor. Görüyorsunuz, 49.99 şu anda bu ürünün fiyatı. Devam ediyorum. Şu şekilde koyun yünü bir ince montu var. Koton'un üretmiş olduğu. Bakalım etiket bulabilecek miyiz? Maalesef etiketi yok. Tek bir ürün. Devam ediyorum. Bu şekilde bir çok tatlı taba rengi bir elbise yapmışlar. Fiyatımızı inanamayacaksınız. 49.99 sadece. Dediğim gibi yazlık alışverişinizi şimdiden yapabilirsiniz. Çok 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 uyguna gelecektir böyle. Devam edelim.
Böyle bir elbisemiz var. Yani burası indirim mağazası arkadaşlar. O yüzden ben buraya gelip size ürün göstermeye bayılıyorum. Nerede indirimde yani aramaktansa buraya gelip sizlere en uygun fiyatlı ürünleri göstermeye gerçekten bayılıyorum. Şu kaşkolun güzelliği peki. Yani bu bile indirimde. Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız? Yumuşacık yeri. Çok güzel. Bayıldım. Tamam, devam ediyorum. Burada yine siyah bir yünlü kabanı var ama ince. İnce ama yeri o kadar sık dokunmuş ki üşüteceğini zannetmiyorum. Bayağı uzun süre kullanılabilir. Fiyatı 229,99'a bu arada. Ulaşmak isteyen arkadaşlarım kodunu ziyaret edebilirler. Bu şekilde bir gömleğimiz mevcut. Kol detayları var. Fiyatımız bu şekilde. Kol detayı şöyle. Gerçekten çok hoş. Etek ve pantolonlarla çok güzel olacağına inanıyorum. Yine çok tatlı bir rahat eşortman altı buldum. Yani kumaş gibi daha doğrusu. Bu şekilde üstünde simli, yaldızlı diyeyim, simli demeyeyim, yaprak detayları var. Fiyatımız böyle. Geniş açıdan da bu şekilde. Ofis stili. Üstüne kombinleyecek olursak eğer arkadaşlar, yani bu mevsimde giyecekseniz şu şekilde hemen bir kazakla güzelce kombinlenebilir. Önce barkod göstermek istedim. Kazağımız da bu şekilde. Ben bu şekilde ışıltılı, simli kazakları seviyorum. Şık duruyor, güzel duruyor. Hemen şöyle çok tatlı bir sivit ve çanta kombini yapmış Koton. Sivitin üstünde pul detayları var. Star yazıyor. Gerçekten ışıltıları çok güzel. Etiketimiz sadece 49,99. Devam ediyorum. Gerçekten bunu daha önce görmüştüm ve çok bayılmıştım. Tekrar göstereceğim. Böyle yakasında bir arması var. <laughs> Yani çok bayıldım. Tekrar gösterdiğim ürün tabii ki Arzu Sabancı'nın. Hemen böyle bir etiket bulmaya çalışıyorum sizler için ve ulaştım. Evet, ürüne bu barkodla ulaşabiliyorsunuz. Fiyatımız 209 lira. Bu şekilde bir kemeri var belinde. Gerçekten olay.
Evet, gelelim deri, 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 deri. Deri görünümlü trench coat'a. Çok güzel, çok başarılı duruyor. Böyle jilet gibi derileri ben seviyorum. Fiyatımız bir tık yüksek ama kendini belli eden bir ürün, güzel bir ürün. Bu şekilde barkodu ve fiyata sahip. Durun, ben size bunu deneyeceğim. Hemen geldim. Evet, gerçekten çok beğendiğim bir ürün oldu. Dokusu, kumaşı harika. Böyle Matrix gibi giyip dolaşabilirsiniz. Çok hoş gerçekten. Tekrar devam edelim o halde. Ben gerçekten çok beğendim bu hafta kotonu. Şimdi az önce denemiş olduğum ürünün yanına gidecek olursam, yanında yine bir peluş var. Yeşil bir peluş. Daha ince, yani çok daha ince. Çok tüylü değil. Hani daha ara sezonluk. Onun da fiyatını gösterelim hemen. Evet, bu daha ince olduğu için muhtemelen fiyatı 109.99 olarak görüyorum. Barkodda bu şekilde ulaşabilirsiniz. Burada yine kısa bir peluş var. Bunun da fiyatına bakacak olursak böyle bu renk de benim bir ihtiyacım var aslında. Hani daha uzun düşünüyordum ama alınabilir. Gerçekten yeri çok güzel çünkü yumuşaklığı gayet iyi. Burada bir tık uzunu var ama kapşonlu. Bunu da hemen fiyatına bakalım. Şöyle sizin için ben geniş açıdan da göstermek istiyorum ürünü. Yumuş yumuş kapşonlu güzel bir montumuz. O halde şimdi montlara daha sonra başka videoda ayrıca inceleriz. Ben şöyle devam edeyim. Ürünlerimi göstermeye, beğendiğim şeyleri göstermeye. Bu şekilde bir mavimiz var. Bu maviler bu sezonda oldukça fazla kullanmış koton. Bu şekilde barkodumuz mevcut. İndirimli fiyatımız da yansıyor sanırım. 29.99'a bu gömleğe sahip olabiliyorsunuz. Ay, kaşkol çok seviyorum gerçekten. Böyle bir yine mavi ve pembe tonlarına hakim kaşkolumuz var. Fiyatımız bu şekilde. Ve son olarak şu triko eteğin tatlılığına bakar mısınız? Bunu size gösterip kapatmak istiyorum. Videomu sonlandıracağım yavaştan.
Fiyatımız böyle, içinde yaldızları var, kendinden kemerli, güzel tatlış bir etek. Evet arkadaşlar, bu haftalık koton videomuzun sonuna geldik. Bu videomda sizlere denemeli çekim yapmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıya yorumlarını bırakın. Instagram hesabımı bırakıyorum. Oradan takip edin. Çok kısa sürede onu da aktif hale getireceğiz. Bu tarz videonun devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler.